Şimdi bu önemli sorunları dış politika analisti Aydın Sezer'le konuşmaya başlayacağız. Aydın Sezer hoş geldiniz yayınımıza, iyi pazarlar efendim. Teşekkür ediyorum, sizinle de iyi pazarlar, iyi yayınlar. Çok sağ olun. Şimdi e, İsrail'in e, hedeflediği o saldırı manevrasının arifesi diyoruz ya da e, o büyük planın hemen öncesi diyoruz ama e, aslında o coğrafyaya bakıldığında her gün benzer saldırılara maruz kalmaya devam ediyor oradaki siviller ve hep yüzde 14 yüzde 15 civarında savaşla ya da terörle bağlantılandırılabilecek kişi sayısının bulunduğu ifade edilirken dolayısıyla hayatını kaybedenlerin yüzde en az 80'i tamamen sivillerden masum insanlardan oluşuyor analizini yapabiliriz sanırım ve Devam edecek bu süreçte giderek daha sertleşen bu manevrada Gazze'nin kaderi sizce nasıl e, netleşecek? Gazze'nin e, kaderi konusunda 7 Ekim 2023 saldırısından sonra İsrail hükümetinin ve özellikle Netanyahu'nun yaptığı açıklamalar çerçevesinde öncelikle Gazze, daha sonra da Diriliş Ekseninin tüm unsurları. Hatta Deniz e, ekseninin destekleyicisi, sponsoru konumundaki İran'daki rejim değişikliği dahil. E, bölge tamamen e, İsrail'e tırnak içinde tehdit oluşturmayana dek e, devam edeceğini açıkladılar. Hı hı. Ve e, bu planı da ısrarla uyguluyorlar. Sınır tanımaksızın, e, herhangi bir engelle karşılaşmaksızın özgür bir şekilde uyguluyorlar. Suriye'deki rejim değişikliğini, Lübnan'daki saldırıları, Yemen'de özellikle Perşembe günü gerçekleşen saldırı dahil olmak üzere ve Tahran'a yönelik saldırıları, direniş şeklini yöneticilerine yönelik suikastleri bu kapsamda değerlendirebiliriz. Dolayısıyla İsrail'in son açıklamalarında bugün Gazze'nin tamamen yine tırnak içinde kullanıyorum temizlenene kadar e, bu operasyonların saldırıların devam edeceği e, söyleniyor ve en fazla en geç 7 Ekim'e kadar da bu sürecin sonlandırılacağı ifade ediliyor. Yani buradaki 7 Ekim 2023'e de bir gönderme var. İsrail Gazze'de hiçbir şekilde ama hatta yeni yeni dahil ettiği perspektif çerçevesinde Filistin yönetimini de istemiyor. Dolayısıyla tamamen Filistinliler, Filistinlerin kontrolündeki bir Gazze yönetiminin olmayacağını söylüyor. O klasik rehinelerin kurtarılması operasyonu ya da rehinelerin tamamen serbest bırakılmasının sağlanmasını da vurguluyor. Son verilere göre yaklaşık 50 civarında rehine var ve bunun 20 tanesi hala hayatta olduğu ifade ediliyor. Dolayısıyla Gazze'de Filistinlere yaşam hakkı tanımayan ve Gazze'nin geleceğinde bundan sonra Filistinlerin olmayacağı bir perspektif izliyor. Bunu da yaparken yine bir cümleyle ABD'nin tam desteğinin arkasında olduğunu söyleyelim. ABD son yaptığı açıklamada önümüzdeki bu önümüzdeki ay New York'ta yapılacak. Birleşmiş Milletler Toplantısı'nı ve yönetimi tepsicilerinin katılamayacaklarını da açıkladı. Yani bu da evet, dün... e, olayların ve gelişmelerin hangi çerçevede, hangi seviyeye ulaştığı açısından somut bir örnek. ABD dışında e, burada yapılabilecek bir şey var mı sizce? Örneğin e, Gazze oturumu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleşti ama e, Türkiye'nin buradaki Varlığı ya da sadece Türkiye'nin örneğin ticaret kesiyor olması belki hani İsrail için çok büyük bir anlam iş, ifade etmiyor olabilir ama topluca bir hareket ya da topluca hangi manevra ABD'yi saymıyoruz artık çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi BM zirvesine bile e, Filistinleri yok sayan bir politikayla başlayacak olmayı e, net bir şekilde paylaşıyorlar, yayınlıyorlar buradaki detayları bile. O zaman geriye kalan Avrupa ülkelerinin, geriye kalan diğer ticaret ortaklarının yapabileceği bir şey var mı sizce artık bu noktadan sonra silahların susması için orada? Evet, kanımca maalesef yok. Kısaca cevap vermek gerekirse yok. Avrupa'da özellikle Fransa'nın başını çektiği Filistin yönetimini tanıma gibi bir yeni dalga ortaya çıkmış olsa da İsrail'in silah gücü kullanarak durdurulmasıyla sonuçlanacak bir sürece evrilmeyecektir. Uluslararası planda alınan kararlar, Güvenlik Konseyi zaten devrede değil ama genel kurulun, milletler Genel Kurulu'nun alacağı kararların da İsrail üzerinde herhangi bir etkisi olmayacağını söyleyebiliriz. Bu da önemli noktalardan bir tanesi Arap ülkelerinin, özellikle Arap monarşilerinin Resmi toplantılarda İsraili sert dille kınamalarına rağmen ortak bir eylem konusunda e, uzun süreden beri hareketsiz kaldıklarını biliyoruz. Bu da e, aslında bize e, Köprülü monarşilerinin e, Hamas veya Filistin'e yönelik İsrail politikalarının zımni olarak e, desteklendiğini, yani açık bir destek değil, bu örtülü bir destek olarak. E, gündemde olduğunu e, söyleyebiliriz. Buna e, Mısır Ürdün de dahil. Türkiye'nin konumu e, tabii ki çok e, daha farklı ve enteresan. Türkiye çok uzun yıllar İsrail'le dostane ilişkilere sahip. E, özellikle dış politikasında hatta askeri işbirliğinde karşılıklı dengeleri gözeten birbirleri üzerinde belirli bir ağırlığı olan iki ülkeyken e, Türkiye ne yazık ki İsrail'i İsrail ile diplomatik ilişkilerini 2011'den 2012'de itibaren hatta Davos sürecinden itibaren Mavi Marmara ile birlikte askıya aldı. Bugün de sadece sert söylemler ve İsrail'e yönelik eleştirilerin ötesinde elinden bir şey gelmiyor. İşte ticareti yasakladığını belirtiyor. İşte mecliste kararlar alınıyor. Dolayısıyla Türkiye attığı bu adımların İsrail mezlinde herhangi bir anlam taşımadığını üzülerek maalesef ifade etmemiz gerekiyor. Realite bu. Oysa Türkiye İsrail ile diplomatik ilişkilerini koruyan, diyalog, sür, diyaloğu sürdüren bir ülke olabilmiş olsaydı belki de bugün Gazze'deki İsrail'in bu fütursuzca sınır tanımazsızın sürdürdüğü saldırılar konusunda da Türkiye ağırlığını kullanabilecek Belki de e, Türkiye olayların buraya gelmesini de engellemiş olabilecekti. Burada ne yazık ki şöyle bir durum var. Özelinde, Hamas özelinde Türkiye'nin Hamas'a verdiği destek ayrı bir konu. Türkiye elbette bağımsız, egemen bir devlet olarak e, dilediği örgütle görüşür, destek verir. Onu terörist sayıp saymamakta özgürdür. Ama Hamas İsrail açısından, ABD açısından, Batı açısından bir terörist örgütü. Hı hı. Dolayısıyla Türkiye'nin Hamas'la yakınlığını da İsrail ve Batılı merkezler bu çerçevede değerlendirir. Bunu biz istesek de istemesek de reddetsek de e, realite bu. Dolayısıyla e, bir başkasının terörist olarak nitelediği ülkeyle geliştirilen ilişkilerin tabii ki e, Türkiye-İsrail ilişkilerini üçüncü taraflar üzerinden de bir geri bildirimi, bir yansıması oluyor doğal olarak Dolayısıyla bizim terörist saydığımız ya da tehdit altında olduğunu hissettiğimiz grup ya da örgütlerinde İsrail'le yakın ilişki kurmasını da bu çerçevede değerlendirmek gerekiyor. Türkiye sadece Gazze'de değil, Suriye'de de yine batılı birçok ülkenin, Suriye'de yaşayan halkların çoğunun bir terör örgütü olarak gördüğü PTŞ uzantılarını destekleyerek bir rejim inşası çabası sürdürüyor. Ama öte taraftan da Fırat'ın doğusundaki Kürt özelliğiyle ilgili sıklıkla karşı bir duruş sergiliyor. Son dönemlerde Sayın Fidan'ın iki kez yaptığı açıklamalar, Sayın Erdoğan'ın işte kınından çıkmasına yönelik açıklamaları da bunun en somut örnekleri. Dolayısıyla Türkiye önceliğinin ne olduğuna karar vermesi gerekiyor. Türkiye özellikle Suriye gibi bir sahada da, ya da Gazze'de de, Blistin sorununda da e, ipleri başkalarının elinde olan örgütlerin ya da piyonların birisini destekleyerek diğeriyle mücadele edilemeyeceğini artık anlaması gerekiyor. E, bu saatten sonra artık anlaması gerekiyor. E, bu çerçevede belki ilgisiz olacak ama e, son günlerde İsrail'in e, Yemen'de sana da gerçekleştirdiği ve başbakan dahil neredeyse kabinenin tamamına yakın Bakanın öldürülmesi olayıyla da bu açık bir şekilde Suriye'ye, Jodaniye'ye verilen bir mesaj. Bu açık hı hı. bir şekilde İran'a verilen de bir mesaj. Ee, belki de e, bu Gazze operasyonları nihayet elde edildikten sonra, ki bugün Lübnan'ı yine bombalamaya başladığımız evet. dahil, tekrar, tekrar İran sahasında da. İsrail saldırılarını e, göreceğiz diye düşünüyorum, söyleyebiliriz. Peki. Yani dış politikada öngörülebilir riskler konuşulunca maalesef bu dönemde umut veren hiçbir haber alamıyoruz. Sizin de ifade ettiğiniz ben, gibi Aydın Sezer. Ama şimdi ben, ben buyurun. Coğrafyayı hemen değiştireceğim. Pardon. Bu konuya ekleyeceğiniz bir şey varsa alayım ben yine. Sadece şunu söyleyeceğim. Türkiye önceliklerini belirleme konusunda net bir tutum sergileme. Türkiye'nin öncelikleri her neyse, evet. Türkiye'nin milli çıkarları neyi emrediyorsa bu doğrultuda hareket etmeli ya da bu doğrultuda harekete geçmeli. İsrail'in durdurulmasına yönelik tüm dünyaya çağrı yapıyor olmak bir dış politika pratiği değil. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu kamuoyuna ya da iç e, kamuoyuna ya da e, medyaya yönelik e, bir söylemden öte bir anlam taşımıyor maalesef. maalesef, maalesef. İsrail saldırılama devam ediyor. Maalesef aktardığınız gibi çocuklar da ölmeye devam ediyor. İnsanlar açlıktan ölüyor ve bu ölümler çok yoğun bir hız kazandı. Artık çünkü insanların bağışıklık sistemi de çöktü bu bölgede. Şimdi umutların zayıfladığı bir başka nokta 2022'den bu yana hava ve kara saldırılarına tanıklık ettiğimiz, dronlu saldırılara tanıklık ettiğimiz iki iki ülkenin oluşturduğu o savaş sürecine gideceğim. Ukrayna ve Rusya arasındaki çatışmalar. Alaska'yı anlattık, Alaska'yı konuştuk. Kah güldük, kah Trump'ın tavırlarına yorum getirmeye çalıştık ama şimdi coğrafyanın bir Gerçeği de yüzümüze tokat gibi çarpıyor aslında. Rusya'nın Kiev'e yönelik saldırılarındaki o artan şiddet, daha doğrusu çatışma gücünü daha da yükselterek tıpkı 2. Dünya Savaşı stratejisini hatırlatır gibi dünyaya bir kez daha gücünü ispatlamaya çabalayan bir Rus askeriyle karşı karşıyayız. Barış sanırım artık sadece bir isim olmaktan ibaret siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ve Avrupa için yeni bir tehlike e, sinyali var mı sizce ortada? Çünkü e, artık barışa yanaşmayan bir e, yönetimle karşı karşıyayız. Sanırım ki en azından coğrafyadaki sinyal o e, ve bundan sonraki durak Avrupa'da herhangi bir ülkenin sınırına yönelik olabilir mi örneğin Rusya tarafından? Şimdi Rusya'nın Ukrayna'da sürdürdüğü savaşla ilgili pozisyonu, müzakere pozisyonu, konumu ve şartları çok net ve belli. Bu şartların niteliği, geçerliliği ya da mantıklı olup olmadığını tartışmanın ötesinde Rusya'nın kesin hatlarla kırmızı çizgileri belli. Öncelikle bunu bir defa netleştirelim. Batı'nın, ABD'nin ya da Ukrayna'nın müzakere masasında e, Rusya'nın müzakere pozisyonuyla ilgili bulguları ya da olguları e, öncelikle bir defa tanımlaması gerekiyor. Evet. Kabul etmesinden bahsetmiyorum. Fark etmesi gerekiyor. Bunlar NATO üyeliği, e, ateşkes yerine kalıcı bir barış, mevcut e, Rus ordusunun e, işgal altında tuttuğu topraklarda e, savaşın dondurulması ama Donbas'tan Ukrayna'nın anayasal sınırlara kadar geri çekilmesi gibi üç temel nokta var. Şimdi e, ABD yönetimi Witkoff aracılığıyla e, kanımca da şahsi ilişkileri ve şahsi pozisyonu dolayısıyla Rusya'nın bu tutumunu net bir şekilde anlamış gözüküyor ve buna yönelik bir oyun planı sergilemeye çalışıyor. Bunu Witkoff'un Alaska zirvesinden önce son Moskova ziyaretinde gördük. ABD bir teklifle geldi ve Rusya teklifin reddedilemeyeceğini söyledi. Bu teklifin de yine Kremlin'in bilgisi dahilinde hatta önerisiyle hazırlanıp ABD'ye verildiğini düşünüyorum. Şimdi Alaska toplantısından hemen sonra Zelenski'nin Beyaz Saraya gitmesi, Avrupa ülkelerinin liderlerinin de Trump'la aynı salonda görüşmesi ortaya şöyle bir realiteyi çıkartıyor. Birincisi ABD her ne kadar e, ateşkes yerine kalıcı bir barış konusunda Rusya ile hemfikir olsa bile Avrupa ülkeleri ve Zelenski bunu kabul etmiyor. Dolayısıyla Rusya'nın müzakere pozisyonlarından bir tanesi net bir şekilde daha baştan e, elenmiş oluyor. İkincisi Donbas'ın boşaltılması konusu ve e, mevcut e, sınırların e, Rusya'nın kontrolü altında bulunduğu sınırların dondurulması konusuna da Avrupa sıcak bakmıyor. ve Bunlar olurken de Ukrayna'ya atkar göndermek gibi ne ateş keste ne Ukrayna'nın güvenlik garantileri kapsamında Rusya'nın hiçbir zaman muhatap olmadığı bir takım şartlar ona sürüyor. Hatta Türkiye gibi bazı ülkeler de biz de askere gönderebiliriz gibi kendi kendine bir anlamda maalesef gelin güvey oluyorlar. Sahadaki realiteleri iyi okuyamamaktan kaynaklanan bir durum. Şimdi durum böyle olunca e bugün dün Trump'ın yaptığı açıklamalar çerçevesinde Avrupa Birliği pardon Avrupa ülkeleri savaşın mevcut konumunun devam ettirilmesinden ya da Ukrayna'ya yardımların gönderilmesinden yana bir tavır sergiliyor. Yani müzakereler yine çıkmaza giriyor. Rusya söyledikleriyle farklı bir bölgede, Batı ve Ukrayna farklı bir bölgede, ABD'nin de gücü ne yazık ki ee, Avrupa'yı ikna etme noktasında yeterli değil. Çünkü bundan sonra ne olur? Sorununun ikinci bölümüne gelecek olursak evet. burada Avrupa'ya yönelik yerleşik Avrupa ülkelerine yönelik ben bir saldırı planladığı kanaatinde değilim bu Hüseyin. Ancak Moldova Transnistria Payal ve e, özellikle Gagavuzyanın da içerisinde olduğu Moldova'yla ilgili e, bir takım gelişmeler olabilir. Çünkü Avrupa Birliği o bölgede ee, gerek NATO üyeliği, gerek Avrupa Birliği üyeliği konularında tıpkı Ukrayna'da olduğu gibi bazı faaliyetlerde bulunuyor. Ben onun dışında e, Rusya'nın mevcut eski Sovyet sınırlarının ötesinde e, NATO'nun genişlemesiyle ilgili bir e, perspektifinin ya da bir itirazının olduğunu düşünmüyorum. Zaten Hı -hı. Rusya bunu gayet net bir şekilde açıklıyor. Dolayısıyla bu savaş Trump görevde olduğu müddetçe de devam edecekmiş gibi gözüküyor. Sonrası zaten meçhul. Putin de Trump'ın görev süresinde görev süresi boyunca bu konuda hiç olması ABD ile ilgili ABD ile ilişkileri normalleştirme konusunda bir öncelik taşıyor. Belki yaptırımların bir ölçüde kaldırılması, belki ABD enerji şirketlerinin Rusya pazarına geri dönmesi gibi ikili ilişkilere öncelik vermiş bir konumda Putin ve Kremlin. ABD de buna zaten olumlu cevap veriyor. Dolayısıyla bu da Ukrayna üzerindeki ABD etkisini azaltacak, Ukrayna aleyhine sonuçlar doğuracak bir gelişme olarak not edilebilir. Peki şimdi Şangay zirvesi de başladı ve bu kez oldukça geniş bir katılım bekleniyor. Çin devlet başkanı Xi Jinping Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ağırladı. Kendisiyle bir görüşme gerçekleştirildi ama bir diğer kritik görüşme kaç dakika sürer ya da olur mu bilmiyoruz ama Rusya devlet başkanı Vladimir Putin'le belki Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında olacak. Ve diğer bir mesele de orada bugün Hindistan'ın da mevcut olması yani dünya ekonomisinin ee, en ağır iki taşı Çin ve Hindistan e, ticaret anlamında belki de bir e, farklı bir yola doğru ilerleyecekler ya da tamamen dostluk sinyali verilmesi için e, özgün ağırlığı biraz fazlaca yoğun olan bir zirveye tanıklık edeceğiz diğer diğer bir anlamla. E, sizce bu zirveden e, özellikle Ukrayna-Rusya arasındaki e, görüşmelere ilişkin? Bir Türkiye manevrası gelir mi Rusya Devlet Başkanı Putin'le Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmesinden ya da tamamen ülkeler arası diyaloğa ilişkin bir e, genel bir konuşma mı gerçekleşir? Bundan sonra Türkiye'nin bir rolü bir e, istasyon olma konumunda da bir teklifi e, kaderini değiştirir mi görüşmelerin? Putin e, aylar önce İstanbul'da 2022'de sona eren e, görüşmelerin çıkmaza giren görüşmelerin yeniden başlatılması çağrısında bulunmuştu ve bu konuda e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da açıkça yardım talep etmişti ve bu müzakereler yeniden başladı. E, Ukrayna tarafı teknik düzey, teknik heyetler e, düzeyindeki görüşmelerden ziyade devlet başkanları yani Zelenski ve Putin arasındaki bir Görüşmede ısrarcı. Bu konuda bu, bu görüşmeyle ancak bir sonuç alınabileceğini iddia ediyor. Evet. Rusya tarafında Trump da aynı şeyi tekrarladı. Batılı liderler de bunu Beyaz Saray'daki toplantılarında dile getirdiler. Putin ise Zelenski ile görüşmek de şu anda bir yarar görmediğini, çünkü ortada görüşülecek. E, somut bir takım gelişmelerin olmadığını, bu yönde Ukrayna'dan sinyaller almadığını ifade ediyor. Bu konuda da tabi aracı olarak ABD'nin konumu, tutumu önem arz ediyor. Dolayısıyla teknik düzeyler arasındaki görüşmelerin İstanbul'da devamı yönünde e, Putin yine Erdoğan'dan e, ricada bulunabilir. E, Zelensk üzerinde Erdoğan'ın baskısını kullanmasını isteyebilir bu teknik heyetler arası müzakerelerin en azından bir diyaloğun mevcudiyetini işaret etmesi açısından önemini vurgulayabilir. Ama onun dışında Ukrayna Rusya arasındaki ya da Zelenski Putin arasındaki diyalog aslında şu anda tamamen Trump'ın ve ABD'nin kontrolünde ya da ajandasında gerçekleşiyor. Ha Türkiye bu araya girip ABD ile işbirliği yapıp ee, bu noktada e, Trump e, pardon bu noktada e, Putin e, Zelenski görüşmesini İstanbul'da gerçekleştirebilir mi? Bu oldukça zor ama Erdoğan'ın ve Türkiye'nin çok istediği bir şey. Hatta bu zirveye Trump'ın katılımının da istendiğini biliyoruz. E, Türkiye'nin işi işte bu noktada çok zor. Zaman zaman Avrupa ülkeleriyle birlikte hareket eder gözüküyor. Zaman zaman Rusya Ukrayna krizinde tarafsız olduğunu söylüyor. Ee, zaman zaman da Ukrayna'ya silah tedariği konusunda e, Avrupa ile birlikte hareket ediyor. Hatta ekonomik ambargoların, müeydelerin uygulanması konusunda da Avrupa ile birlikte hareket ediyor. Dolayısıyla burada e, Türkiye'nin özellikle son cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra Putin ve Rusya nezdindeki Kredibilitesinde de bir sorgulama olduğunu uygulayalım. ve karşılıklı bir ziyaret gerçekleşmiyor. Çok uzun süreden beri hep üçüncü ülkelerde farklı uluslararası ilişkiler, farklı uluslararası toplantılar marjında görüşülüyor. Muhtemelen Erdoğan özellikle AKKU'yu başta olmak üzere enerji konularındaki işbirliği konusunda duracak. Türkiye'nin Rusya'ya doğal gaz borçlanma ile ilgili takvim e, konusunda duracak. E, muhtemelen yine Putin de e, çok geç de olsa Erdoğan'a bilgi verdi Trump'la görüşmeleri konusunda e, son gelişmelerle ilgili verecek bilgi verecek ve e, Rusya'nın pozisyonunu bir kez daha tekrarlayacak. E, Şangay İşbirliği Örgütü'ne bu yıl e, Hindistan'ın iştirak ediyor olması gerçekten çok önemli. Bu çok uzun bir aradan sonra gündeme e, geldi. E, Şangay İşbirliği Örgütü, Şangay Beşlisi 96'dan beri Şangay Beşlisi adıyla e, sahneye çıkan e, bu yapının temel perspektifi tek kutuplu dünya düzenine karşı çıkış. Yani kısaca ülkeleri arasındaki işbirliği, komşuluk ilişkileri, terör, şu bu gibi e, konularda işbirliği zikredilse e, de Temel amaç tek kutuplu dünyaya karşı çıkış. Bu noktada da Rusya-Ukrayna savaşı konusunda bu örgütün kapalı ya da açık daha çok Rusya'nın yanında yer aldığını ya da batı ambargolarını eleştirdiğini, çünkü kendileri de etkileniyorlar, gündeme getirdiklerini belirtelim. İşte Trump'ın da zaten bu nedenle hem Çin'e hem Hindistan'da diğer ülkelerle özellikle ticaret savaşları konusunda bu bahsi de aktör olması önemli. Bu zirvenin bu defa böylesine kalabalık ve Hindistan'ın katılımıyla yapılıyor olması tabii ki ABD politikası açısından ya da Trump açısından da endişe yaratan bir gelişme olarak e, evet, alacak diye söyleyebiliriz. Peki çok teşekkür ediyoruz dış politika analisti Aydın Sezer'e Sözcü Televizyonu adına. Çok sağ olun efendim. analizlerinizi almaya devam edeceğiz önümüzdeki günlerde de. İyi. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü gündeme aslında sosyal medyaya diyelim. Çünkü sosyal medyada çok büyük bir etki uyandıran e, bir süreç geride bıraktık. Biliyorsunuz Saraçhane protestoları özellikle ve Saraçhane protestolarında da gözaltına alınan öğrenciler hep gündemimizde oldu. Hem sosyal medyada yine hem e, televizyon kanallarında. Tabi televizyon kanalları derken 3-5 kişiyiz bu yolda. Siz de bunu biliyorsunuz zaten. Ve üstüne e, bir konuştuğumuz